Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda S A T Matematik bölümünde sıklıkla çıkan sorular serimize devam edeceğiz. Passport to Advanced Math bölümündeki Create an Equivalent Form of an Algebraic Expression kısmındaki sorulara bakacağız. Bu sorular bizim M E B karşılığında formülde bilinmeyenleri tek başına bırakma soruları. Bakalım ilk sorumuza. Bize bir formül verilmiş. V eşittir M bölü D şeklinde ve bizden D'yi tek başına bırakmamızı istiyor. Yani V eşittir M bölü D'de. Burada V ile D'nin yerini değiştirirsek D eşittir M bölü V oldu. Bu da bizdeki B şıkkı oldu. Bakalım bir sonraki soruya. Yine bir formül verilmiş. Bu formüldeki H'yi tek başına bırakmamızı istiyor bizden. Burada da formülümüzü önce şuraya yazalım. Yine bir önce soruda yaptığımız gibi yapacağız. Bu kısımla bu kısmın yerlerini değiştireceğiz. Buradan da H'yi tek başına bırakmak için eksi H'yi bu tarafa atsam artı H olacak. Bu ifadeyi bu tarafa atarsam da H'ye eşit olmuş olacak. bir eksi V P bölü V B H'ye eşit olmuş olacak. Sıradaki sorumuz Celsius'u Rankin'e eşitlememizi istiyor. Yine bir denklem verilmiş. Buradan R'yi çekmemizi istiyor. Şu beş bölü dokuzu önce karşıya atalım. dokuz C bölü beş eşittir R eksi dört yüz doksan bir nokta altmış yedi. Şu ifadeler gözümüzü korkutmasın. Biz sadece bunları hep bilinmeyenmiş gibi bir ifadeymiş gibi bakmamız yeterli. R'yi istiyor bizden. Tabii ki ne yapacağız? Bunu karşıya atacağız. dokuz C bölü beş artı dört yüz doksan bir nokta altmış yedi bize R'yi verdi. Şıklar birbirine çok yakın. Dikkatli olun lütfen. dokuz bölü beş ve artı olması lazım. dokuz bölü beş ve artı. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki sorumuzda da bir Torricelli Law var. bir bölü iki M kareyi M G H'a eşitlemiş. V'yi çekmemizi istiyor. bir bölü iki M V kare eşittir M G H. M'ler birbirini götürdü. ikiyi karşı tarafa attık. V kare eşittir iki G H. V eşittir kök içinde iki G H oldu. Burada cevabımız Ceyhan. Sıradaki sorumuz yine bir köklü ifade var. L var, S var, V var, C var ama aslında baktığımız zaman çok da diğerlerinden farklı değil aslında. Ee, bizden V'yi soruyor bize. Şöyle başlıyoruz. S'yi bu tarafa bölü olarak attık. L bölü S eşittir kök içinde bir eksi V kare C kare. Kökten kurtulmak için her iki tarafın da karesini aldık. L kare bölü S kare eşittir bir eksi B kare C kare oldu. Bu ifadeyi tek başına bırakmak istiyorduk. Onun için bu eksiği bu tarafa attık. Bunu bu tarafa attık. B kare bölü C kare eşittir bir eksi L kare S kare. Şimdi her tarafın karekökünü aldım. B bölü C eşittir kök içinde bir eksi L kare S kare. C'yi de karşıya attım. V eşittir C bir eksi L kare S kare oldu. Yani cevabımız A şıkkı. Bu videolarımıza devam edeceğiz. Bizi YouTube kanalımızdan ve web sayfamızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.